Rıdvan Dilmen, Fenerbahçe'nin Göztepe ile berabere kaldığı mücadeleyi değerlendirdi. Rıdvan Dilmen, ligin daha on dördüncü haftası, hatta yirmi beşinci haftasında falan ben demem şampi diye ama Trabzonspor bugün yüzde doksan yedi şampiyon oldu. Trabzonspor yüzde doksan yedi, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yüzde bir hepsinin. Bugün Fenerbahçe'yi hiç sevmeyen, Fenerbahçe'den nefret eden bir adam olsa İrfan'ı çıkarır ya da rakibin hocası böyle bir şey yapabilir. İrfan Can'ı çıkartırken bütün Türkiye aa dediyse burada problem var. İrfan Can'ı çıkartan biri Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapamaz. Ali Koç'a da bir başkan olarak üzülüyorum ama teknik direktör inadını doğru bulmuyorum. İrfan Can'ın çıkarken sinirlenmesi normal. İrfan Can bugün İngiltere'deki altı büyük takımda da oynayabilecek isim. İrfan Can'ı çıkartması aklımın ucundan geçmezdi. Berke'yi bile çıkartır derdim ama İrfan Can demezdim. Fenerbahçe adına sahanın yıldızı Crespo oldu bugün. Beraberliğe itiraz etti. Acayip oynadı. Göztepe ise takım olarak ortalama oynadı. Sezon başından beri Fenerbahçe'de ilk kez Mesut üst üste iki maç oynadı. İrfan Can'ın doksan dakika tamamladığı maç var mı? Merak ediyorum.